Temenni ederim. Milli takımımız kazanırsa daha iyi hissedeceğiz elbette ki. Transfer dönemi resmi olarak önceki gün başlamıştı. Devam ediyor. Rafa Silva konusu en çok konuşulan konulardan bir tanesi. Beşiktaş taraftarı ya da Beşiktaşlar genel itibariyle bir transfer çalımı olduğundan bahsediyor. Hatta yazılı basına da Fenerbahçe ve Galatasaray'a transfer çalımı attı Beşiktaş şeklinde ifadeler yer alıyor ama bunun doğru olmadığı gerçeğini biliyoruz hepimiz. Peki gerçek nedir Rafa Silva ile ilgili olarak? Bugünkü yayınımda bunu açıklamaya gayret edeceğim. Ayrıca Galatasaray'ın Manchester United'daki iki oyuncu McTominay ve Wan Bissaka ile ilgili girişimi hakkında edindiğim somut bilgiyi, yaptığım konuşmayı yine sizlerle paylaşacağım. Bunun dışında hangi transferler olabilir? Bunlara bakacağız. Bu arada Real Betis'te oynayan İspanyol kökenli Amerika Birleşik Devleti yurttaşı olan bir oyuncu var. Orta sahada oynuyor. Yetenekli, becerikli bir oyuncu. Johnny Cardoso'dan bahsediyorum. Bu futbolcunun da Galatasaray'a transferi olduğu yönünde Sevilla kentinde, yani Real Betis'in bulunduğu kentteki lokal basın, yerel basın bazı haberler yaptı. Oyuncu için minimum 10 milyon euro istiyor Real Betis. Çok yüksek, hatta daha fazlasını da istediğinden bahsediyor. <clears throat> Yani çok yüksek bir rakamdan bahsediyor. Dolayısıyla bu oyuncunun Galatasaray'ın transfer gündeminde olduğu ya da Galatasaray'ın bu oyuncuyla ilgili bu paraları vereceğini söyleyebilmek mümkün değil. Elbette ki <clears throat> oyuncunun temsilcisi de futbolcusunun pazar değerini arttırmak adına. Öztürk Lav, çok teşekkür ederim. Selamun aleyküm demiş Nihat Solak. Aleyküm selam, hoş geldiniz yayınımına. Ben bugün cep telefonundan yaptığım için yayını mesajların hepsini okuyamayabilirim ama anında gelen mesajlara yanıt vermeye gayret edeceğim. Bu yüzden belki konuşmamın akışı bozulabilir. Can hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Arif Yelbuz hoş geldin. Çok teşekkür ederim. <clears throat> Eksik olma. Dolayısıyla bu futbolcu Real Betis'te oynayan Johnny Cardoso'nun Galatasaray'ın gündeminde olduğuna dair haberler gerçeği yansıtmıyor. Ben bugün Galatasaray'da transferden sorumlu yetkililerle konuştum. İlhan merhaba, hoş geldin. Yunus merhaba, hoş geldin. Teşekkür ederim Adem. Goran Bek girişimi var mı diye sormuşsunuz. Goran Bek'le ilgili Galatasaray'ın zaten teması var menajeriyle. Bunu açıklamıştım çünkü menajerinin bu yönde bir ifadesi var. Ve Goran Bek'e Galatasaray'ın ilgisi yeni de değil. 2 senedir devam ediyor. Şimdi <clears throat> söylemek istediğim şey şu. Galatasaray'a o kadar çok isim yazılıyor ki bunların hepsinin birebir doğru olduğunu kabul edebilmek mümkün değil. Bunları süzgeçten geçirmek lazım. Ben bir kez daha söylüyorum. Bugün yapacağım yayında, yaptığım şu anda yayında vereceğim bilgiler genel itibariyle bugün Galatasaraylı yetkililerle yaptığım görüşmelere dayanıyor. Bunun detaylarını sizlerle paylaşacağım. Öncesinde Fenerbahçe'nin transfer çalışmalarıyla ilgili birkaç bilgi aktarmak istiyorum. Fenerbahçe Alvaro Morata'yı istiyor ve Mourinho'nun önceliği Alvaro Morata, ama Morata'nın önceliği Türkiye değil. Çünkü Morata İspanya'da belki kendisine yönelik acımasız eleştirilerden dolayı rahatsız, ailesi rahatsız ama İspanya dışına çıkarsa ilk tercih İtalya. Çünkü İtalya'da Juventus'ta çok başarılı ve iyi hatıraları vardı. Juventus eski takımı ona talip. Yine İtalya'dan Roma başta olmak üzere başka bazı takımların da ona ilgi gösterdiğinden bahsediliyor. Atletico Madrid'de en az 15 milyon euro istiyor. Dolayısıyla bence Alvaro Morata Atletico Madrid'den ayrılırsa gideceği yer İtalya, Türkiye değil. <clears throat> O bakımdan Fenerbahçe'nin Alvaro Morata ile ilgili şansının çok yüksek olduğunu düşünmüyorum. Fenerbahçe Atletico Madrid'den Çağlar Söyüncü'yü alabilir. Çağlar için de 10 milyon euro istiyor Atletico Madrid ama Fenerbahçe 5 milyon euro veriyor. Çağlar Fenerbahçe'de kalmak istiyor çünkü sevgilisi, nişanlısı İstanbul'da yaşıyor ve İstanbul'da bir düzen kurmaya çalışıyor. Fenerbahçeli olduğu için de Fenerbahçe'de mutlu. Ayrıca Mourinho da Çağlar'ı beğenmiş anladığım kadarıyla. Dolayısıyla onun kalmasını istiyorlar. Belki Atletico kabul ederse bir yıl daha kiralık alırlar ya da 10 milyon euronun altında bir rakamla ya da işte taksitlendirerek 10 milyon euroya yaklaşabilecek bir rakamla Çağlar Söyüncü'yü transfer edebilirler. Fenerbahçe ile ilgili gelişme bu. <clears throat> Beşiktaş'la ilgili gelişmeye gelince Beşiktaş Rafa Silva'dan sonra Yusuf Yazıcı transferini de açıklayabilir. Yusuf Yazıcı'yı da transfer etmek istiyor. Çünkü Rafa Silva çok iyi bir oyuncu, çok maç oynayan bir oyuncu ama Rafa Silva'nın yanında iyi adamlar olursa kullanabileceğiniz, yararlanabileceğiniz futbolculardan bir tanesi. <clears throat> Rafa Silva bu kadar iyi oyuncu da neden Portekiz milli takımında değil? 3-4 sene önce Rafa Silva Portekiz milli takımı ile ilgili objektif kriterlere dayanan bir seçim yapılmadığını açıklıyor. Bu anlamda protesto ediyor milli takım seçicilerini ki o dönem sanırım Beşiktaş'a gelen adını hatırlayamadım. Portekizli teknik direktör devre arasında ikinci bölümde geldi gitti. Şimdi adını hatırlayamadım. Oydu milli takım teknik direktörü Portekiz'de. Dolayısıyla bu açıklamasından dolayı milli takıma bir daha davet edilmiyor. Yoksa milli takım düzeyinde bir oyuncu. Hiç kuşku yok ki Portekiz milli takımında 11'i zorlayacak nitelikte bir oyuncu. Santos, doğru söylüyorsun Nizamettin. Teşekkür ederim desteğinden dolayı. <clears throat> Atilla selam. Ondan sonra yani o yüzden milli takımda değil ama iyi bir oyuncu. Beşiktaş çok iyi bir oyuncu transfer etti bence. Ama Beşiktaş limitlerini aştı. Çünkü Arapların verdiğine yakın paraları vererek Beşiktaş bu transferi yapmış ve A Bola gazetesinin dünkü haberinin doğru olduğunu öğrendim. A Bola gazetesi ne yazmıştı dün Rafa Silva transferiyle ilgili olarak? Beşiktaş Rafa Silva'ya yılda 6 milyon euro ödeyecek. 3 yıllık sözleşme yaptı. Artı bonusları var ve 3 yıl içerisinde taksitlere bölünerek 10 milyon euroluk bir <clears throat> imza parası ödeyecek demişti. Bunun doğru olduğunu öğrendim. Ayrıca benim gördüğüm kadarıyla Beşiktaş'ta yönetim ikiye bölünmüş durumda. Rafa Silva transferinin bu koşullarda yapılmasını istemeyen yöneticiler var. Hatta transfer komitesi içinde yer alan ama bu aşamada transferde inisiyatif kullanmayan, uzak kalan ya da uzak kalmak zorunda kalan yöneticiler özellikle bence bu konuya mesafeli yaklaşıyorlar. Rafa Silva'ya çok para verildiğini düşünüyorlar. İkinci başkan Hüseyin Yücel de kendi inisiyatifini kullanarak bu transferi yapıyor. Çünkü flash transferlerle ancak işte Fenerbahçe ve Galatasaray'la rekabet edebileceklerini düşünüyorlar. Dolayısıyla Galatasaray ya da bir başka takımın verebileceğinden çok daha fazlasını vererek bu transferi gerçekleştirdi Beşiktaş. Bu gerçeği göz ardı etmememiz lazım. İkincisi, Galatasaray geçen sezon Tete'ye, Zaha'ya çok para ödedi. Bu kötü deneyimden dolayı ki bu futbolculardan istediği verimi alamadı. Bu kötü deneyimden dolayı Rafa Silva için şartları çok zorlamak istemedi. Oysa <clears throat> Erden Timur Rafa Silva'nın menajeriyle işi belli bir noktaya getirmişti. Devrim Kaya hoş geldin. Çok teşekkür ederim.
Şimdi Ndombele vakası olmaz umarım diyorsun. Tam da ben de bu konuyu anlatıyorum. Galatasaray beklenti, daha doğrusu Galatasaray bu büyük rakamlara bir oyuncu almayı tercih etmedi. Rafa Silva'ya bu rakamları ödemeyi tercih etmedi. Oysa Erden Timur'un 3,5 milyon euro yıllık maaş ve 5 milyon euro imza parasına genel bir anlaşma çerçevesi oluşturduğunu biliyorum. Fakat <clears throat> Galatasaray bu transferi devreye sokmak istemedi. Çünkü harcama yapmak istemiyor. Elimizde zaten Mertens var ve o mevki, yani forvet arkasında oynayabilecek oyuncu ile ilgili olarak çok fazla acele etmeye gerek yok. Öncelikli transfer hedefimiz orası değil. Sağ bek ve orta saha alalım diye karar verdiler. Dolayısıyla Rafa Silva ile ilgili Galatasaray'ın bir ısrarı girişimi olmadı Erden Timur görevden ayrıldıktan sonra. Bu çerçevede Beşiktaş devreye girdi ki ben Beşiktaş'ın çok uzun süredir Rafa Silva'nın menajeriyle görüştüğünü düşünmüyorum. Çünkü Rafa Silva'nın menajeriyle yaptığım görüşmede elbette ki bana %100 doğruyu söylediğini iddia edemem. Belki de bazı bilgileri gizledi, belki de yalan söyledi, bilemiyorum. Ama Rafa Silva Beşiktaş'ın gündemine flash bir biçimde girmiş. Ve bazı Türkiye'den menajerlerin işte önermesiyle, telkiniyle Beşiktaş'ın devreye girdiği bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ve pahalı bir transfer oldu ama neresinden bakarsanız bakın çok iyi bir oyuncu aldı Beşiktaş. Gerçekten çok faydalı olur. Geçen sezon Benfica'nın ve Portekiz Ligi'nin en iyi orta saha oyuncusuydu bence Rafa Silva. Ama Galatasaray'ın <clears throat> yani yöneticilerle görüştüm. Onlar Mertens'le şu anda 10 numara pozisyonda devam etmeyi tercih ettiklerini, dolayısıyla Rafa Silva ile ilgili bir girişimlerinin olmadığını söylüyorlar. Ama ben olayın az önce anlattığım gibi cereyan ettiğini, Galatasaray'ın bu transferde çok fazla yükün, mali yükün altına girmek istemediği için bu transferde olmadığını düşünüyorum. Final aşamasında bunu finalize etmediğini düşünüyorum. Özet bu Rafa Silva ile ilgili olarak. Bunun dışında Galatasaraylı yöneticilerle yaptığım görüşmede iki tane Manchester United'da oyuncu Wan Bissaka ve McTominay'in gerçekten Galatasaray'ın istediği oyuncular olduğunu teyit ettim. Bunu öğrendim. Ama Galatasaray iki oyuncu için istenen rakamın çok yüksek olduğunu düşünüyor. Seviyoruz, beğeniyoruz bu oyuncuları ama rakamlar çok yüksek. Bu rakamlara transfer etmeyiz diyorlar. Manchester United'ın özellikle de sağ bek Wan Bissaka konusunda fiyatı indirmesi lazım. Doğru. Wan Bissaka'nın da Galatasaray'a geleceği yönündeki haberler doğruymuş. Bunu da teyit ettim ayrıca. Yani gelmek istediği yönündeki haberler. Ama United'da anlaşılması koşulunda. United şu anda Wan Bissaka için 15 milyon euroya yakın bir para istiyor. Galatasaray bunun daha altında bir paraya, işte Davinson Sanchez'i bildiğim kadarıyla 9 milyon küsüre transfer etmişti, mal etmişti. Bu rakamları hem de bunları taksitlendirerek ödeme planı çerçevesinde bir teklif sundu. Eğer bu teklifi United kabul ederse ne ala, Wan Bissaka Galatasaray'a transfer olabilir. Ama kabul etmezse Galatasaray başka sağ bek alternatifleriyle ilgilenecek. Assignon çünkü 10 milyon euronun altında transfer edilebiliyor. Bunu garanti etmiş Galatasaray. Öğrendiğim bir başka noktada İlkay Gündoğan'la ilgiliydi. İlkay Gündoğan'ın Barcelona'dan ayrılabileceği yönünde bir iddia gündeme geldi. Aslında Barcelona'dan ayrılacağını kimse söylemiyor. Sadece Katalan Spor Gazetesi Sports bir haber yaptı. Yorum haber. İlkay'ın Barcelona'da çok mutlu olduğunu, sözleşmesinin devam ettiğini, ayrılmak istemediğini söyledi. Buraya kadar olanlar doğru ama Barcelona Başkanı Laporta <clears throat> içinde bulunan ekonomik durumdan, zorluktan dolayı İlkay ile ilgili gelebilecek her teklifi dinleyeceğini ve değerlendireceğini söyledi. Bu da doğru. Sadece İlkay ile ilgili olarak değil, Lemina dahil olmak üzere Barcelona'da kaleci Ter Stegen'e de gelse teklif bunu değerlendirecek Laporta. <clears throat> Çünkü satış yapması lazım Barcelona'nın. Dolayısıyla İlkay ile ilgili yapılan bu yorum İlkay'ın %100 Barcelona'dan ayrılacağı anlamına gelmiyor. Daha da önemlisi, bugün yine yaptığım görüşmelerde bu olayı da doğrulattım. Galatasaray'ın İlkay ile ilgili herhangi bir transfer düşüncesi yok şu anda. Ama İlkay Galatasaraylı, eğer bir gün koşullar oluşur, Türkiye'ye gelmesi söz konusu olursa tercih edeceği yer Galatasaray, bundan adım gibi eminim. Zaniolo, hep söylüyorum, bir kez daha söyleyeceğim. 2 haftadır söylüyorum. Atalanta'ya gitme ihtimali çok yüksek olan bir oyuncu. Atalanta onu kiralık olarak almayı düşünüyor. Galatasaray en azından 5 milyon euro kiralama bedeli ama zorunlu olarak 15 milyon euro satın alma opsiyonu koyacak. Bu satın alma opsiyonu zorunlu olacak. Yani Atalanta ben istemiyorum, beğenmedim, satın almayacağım diyemeyecek. Dolayısıyla en az 20 milyon euroyu garanti ederek bu işlemi gerçekleştirecek Galatasaray. Doğru olan da bu. Oyuncu Atalanta'ya gitmek istiyor. Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyor. Atalanta geçen sezon Gasperini ile birlikte biliyorsunuz Avrupa Ligi'nin şampiyonu oldu. Dolayısıyla <clears throat> Atalanta bence Zaniolo için ideal bir kulüp. Gasperini'nin Zaniolo'nun sezon içerisinde mental düşüşler yaşaması, istikrarla ilgili problemleri olduğu yönünde bazı kaygıları var. O yüzden kiralık istiyorlar. Yani biz bir dönem görelim. Zaniolo nasıl performans sergileyecek, istikrar sağlayabilecek mi? Ona göre satın alıp almayacağımıza karar vereceğiz diyor ama Galatasaray öyle düşünmüyor. Bu koşullarda oyuncunun iradesi de gitmekten yanaysa, yani Galatasaray'da kalmak istemiyorsa Galatasaray bütün haklarıyla satmayı yeğliyor. En azından satın alma opsiyonunu zorunlu hale getirip parasını garanti etmek istiyor. Doğru olan da bu. Muhtemelen Cenk Ergün bu konuda Atalanta kulübüyle anlaşacak. Önümüzdeki saatlerde ya da günlerde Zaniolo'dan gelecek parayla da Galatasaray belli bazı transferlerini finanse edebilir. Galatasaray'da sürpriz transferler de söz konusu olabilir. Mesela bugün Radyo Spor'da yaptığım programda Tahsin Koca, teknik direktör Tahsin Koca önemli bir yorum yaptı. Avrupa futbolunu ve transfer borsasını çok iyi biliyor. Dedi ki Beşiktaş'ın Rafa Silva'ya verdiği parayla Rabiot'u transfer edebilirsiniz dedi. Doğru söylüyor. Yani Galatasaray'dan ben böyle flash orta sahaya çok flash, gerçekten büyük yatırımın yapıldığı bir transfer bekliyorum. Çünkü öncelik orta saha, merkez orta saha. Yani forvet arkası oynayacak bir oyuncu değil. Mertens oynuyor. O noktada başka oyuncu da transfer edilebilir Galatasaray'a. Ama acil olarak değil ya da işte illa Rafa Silva olması gerekmiyor bunun. Bunun dışında <clears throat> Galatasaray Oğuz Aydın'ı transfer edecek Kerem Aktürkoğlu'nun gidişine bağlı olarak. Kerem Aktürkoğlu, Tete, Sergio Oliveira, Zaha, hatta Ziyech, bu tür oyunculara teklif gelirse Galatasaray bütün bu oyuncularla ilgili gelen teklifleri değerlendirecek ve satışları gerçekleştirecek. Tete aslında gitmek istemiyor ama Tete'yi Galatasaray göndermek istiyor ve haklı. Zaten transferi hatalıydı bence. Doğru bir transfer değildi. Okan Buruk'un istediği bir oyuncu değildi.
İkincisi Ziyech, eğer iyi bir teklif gelirse Galatasaray bunu %100 değerlendirecek ve çok avantajlı bir iş yaptı. Ziyech'in bütün haklarını çok minimum paralara alarak Chelsea'den şu anda Galatasaray'ın kalıcı oyuncusu ve Galatasaray Ziyech'ten çok iyi para kazanabilir Arap Yarımadası'na giderse. Yine aynı şekilde Zaha için de teklif gelmesi durumunda para kazanma olasılığı çok yüksek ve böylece Galatasaray çok büyük bir parayı da kazanabilir. Bu futbolculardan pek çoğu gidebilir ama hepsinin gideceğinin garantisi yok. En yüksek gitme ihtimali olan futbolcu elbette ki Zaniolo. Zaniolo'nun transferinin ben gerçekleşmesini bekliyorum Atalanta'ya. Diğer futbolcular, özellikle Tete gibi, Sergio Oliveira gibi futbolcular da tez zamanda giderse ne ala, Galatasaray bence başarılı bir revizyon yapmış olur kadroda. Hem de para kazanmış olabilir. Ama Sergio Oliveira sanırım kiralık olarak da teklif ediliyor Alanyaspor'a Oğuz Aydın konusunda tabii anlaşılabilirse. Oğuz Aydın önemli bir oyuncu. Sağda solda oynuyor, forvet arkası oynuyor. Kerem'in gidişine bağlı olarak Galatasaray'a gelebilir. Bir kez daha söylüyorum. Şu anda Galatasaray biz şu parayı veririz ya da takasla şu oyuncuları öneririz şeklinde bir pazarlık yapmadı Alanyaspor'la. Sadece Alanyaspor'un başkanı ile fikir teatisinde bulundu Galatasaray'ın başkanı Dursun Özbek. Dolayısıyla olay bu çerçevede ilerliyor. Önümüzdeki dönemde Galatasaray elbette ki bir teklif yapacaktır. Eğer oyuncu kulüpler anlaşırsa Galatasaray'da oynamayı istiyor. Bundan da adım gibi eminim. Oğuz Aydın önemli bir seçenek. Tıpkı Emirhan Topçu gibi. Emirhan Topçu da önemli bir seçenek ama Galatasaray'da Emin Bayram var. Belçika'da başarılı olduğu çok maç oynayarak geldi. Ve bence stoper mevkinde oyuncular Nelsson'un transferi söz konusu olabilir ama genel itibariyle Davinson Sanchez ve Abdülkerim takımda kalacak. Emin Bayram'la birlikte stoper mevkindeki bence kadro tamamlanmış oluyor. Dolayısıyla Galatasaray'ın bir başka stoper alacağını düşünmüyorum. Eğer Nelsson gider ve şartlar uygun olursa belki uzun yaz döneminde bir stoper transferi söz konusu olabilir ama şu an için stoper transferi gündemde değil. İsmail Garcia Gomez, Okan Buruk'un 2 sezondur yardımcılığını yapıyor ve 2 sezondur Okan Buruk da şampiyon oluyor. İspanyol yardımcı antrenör. Dün onunla bir konuşma yaptım. Ve İsmail Garcia Gomez öncelikli mevkilerimiz belli transferde ama gelişecek şartlara, gidecek oyunculara bağlı olarak uzun yaz transfer döneminde başka mevkiler için de transfer yapabiliriz dedi. Peki bana düşüncemi soracak olursanız hangi mevkiler için Galatasaray transfer yapabilir? Batshuayi geldi. Artık bir ikinci santrfor arayışı yok. Batshuayi'nin gelmesiyle birlikte elbette ki ikili santrfor oynama opsiyonu var ama mutlak bir biçimde ben Okan Buruk'un ikili santrfor oynayacağını sanmıyorum. Galatasaray sürpriz bir biçimde sol beke transfer yapabilir. Stoperlerin gidişine bağlı olarak bir stoper transferi yapabilir ve ben Mertens'ten daha çok koşacak genç bir oyuncu almasını bekliyorum Galatasaray'ın orta sahaya ve <clears throat> merkezde oynayacak oyuncu arayışı çerçevesinde de elbette ki Rabiot gibi bir oyuncunun olmasını isterim ama kolay gözükmüyor transferi. Çok daha kolay, pazarlığı daha kolay yapabileceğiniz oyuncu Albert Grønbæk. Grønbæk de çok yetenekli ve gelecek vadeden futbolculardan bir tanesi. Ben bu transferin de Galatasaray adına bitme olasılığının varlığından bahsedebilirim. Bugün itibariyle sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Tekrar yayında sorularınızı yanıtlayacağım. Erman ne diyor? Ali 10 numara demiş. Erman ne diyor? Rafa Silva mevcut kadroda başarılı olması zor. Yanına En az 2-3 iyi oyuncu olması lazım. Sağ ve sol kanat diyor. Beşiktaş için söylüyorsa, bu yorumu yapıyorsan doğru söylüyorsun. Ben de katılıyorum yorumuna. Şimdilik veda ediyorum. Sonraki yayınımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.